Bu konu aslında bütün konuların bir tekrarı niteliğinde. Biz hassas ayarları yaparken doğayı koruyarak yapmamız lazım. Öncelikle hedefimiz zeytinyağında doğayı koruyarak tarım yapmak. Zeytinyağı üretim makinelerinde bahçeden depoya kadar tüm aksamların tamamında her evrede bir defa kalite ve verime etki eden ayarlar. Yani bizim şimdi olayımız ikisini birden yükseltme. Tek taraflı kalite yükselttiğinde verim olmadığında bu iş olmuyor. Tek taraflı verim olduğunda kalite olmadığında bu olmuyor. Bu yüzden de optimum koşullarda yapmamız gerekiyor. Bahçede ne şekilde bekleyecek? Bekleyecekse kırıcı nasıl çalıştıracak? Malaksörde neler yapılacak? Dekantörün devri, sıcaklığı, separatör çalıştırırken dikkat edilmesi gereken hususlar. Bunları ayrı ayrı anlatmamız gerekiyor ve sizin de bunları anlamanız gerekiyor. Bu yüzden de öncelikli hedefimiz o. Bunker buydu. Bunkeri zaten biliyorsunuz. Bir defa bunker tabana yakın olmalı. Forkliftler elektrikli olmalı. Bunker paslanmaz çelik olmalı. Bunker temizlenmesi kolay olmalı. Yani siz bunu kendiniz yaptırıyorsunuz hepsini. Ve temizleme olmadığında fermentasyondan sonra kötü kokular çıkıyor. Altında havalandırma olmalı mutlaka. Taşınabilir olmalı. Yaz aylarında bunkerin altı temizlenebilir olmalı. Aksi takdirde fare yuvası oluyor. Yıllık bakımını yapmalısınız. Bant uygun zamanda değiştirmeli. Yani komple atıyoruz bantı, yenisini alıyoruz. Değiştirme bu. Yoksa öyle şey değil. Bu bantı çıkartayım, işte yeni bant takayım 2 ayda bir. Bant takma sökme bile belli bir zaman arar. Yılda 3 defa bant değiştirdiğinde bunker sorunsuz çalışır. Eskir mi? %99 eskiyor genelde. Yoğun çalışılan sezonlarda. Günlük temizlemeniz gerekiyor. Zeytinin durumuna göre hız ayarı yapıyorsunuz. Olgun zeytinlerde daha yavaş çalıştırıyorsunuz. Erken hasatlarda da normal çalıştırıyorsunuz. Bunkerle ilgili soracağınız soru var mı? Süper.
O şey yani yerinden kaldırılıyor değil mi?
Ne?
Yani bu
Bu sabit büyük olduğu için. Bu aşağı yukarı iki kasa şey alır.
Yerinde temizleniyor.
İki büyük kasa.
Altı nasıl?
1200-1300 kilo zeytin alır.
O zaman altı nasıl temizliyor? Hani altı.
Bunun altının temizlenmesi yan taraftan girinti yer yapıyorsun. Aksi takdirde çünkü zeytin kaçıyor ne olursa olsun.
Ona göre ayarlayacaksın fabrika.
Bunun için fabrika kurulumu çok önemli.
Evet. Aspiratör. Aspiratörümüz burası. Hız ayarı çok önemli. Hafif zeytinleri dışarı atarak ürün kaybına neden olur. Hız yavaşlatırsa yapraklar ve tahta parçaları kalır. Bu yüzden yıkamadaki operatör çok iyi olmalı. Yaprak kaçağı olmamalı. Biz sıfır yaprak istiyoruz. Aspiratör kapaklı olmalı. Yaprakları ve atıkları bünyesine alıp ortamdan uzaklaştırmalı. Zeytinin kötü kokmaması için temizlenebilir olmalı. Bu arada aspiratörün özellikle içi yağmurlu havalarda veya böyle nemli havalarda buradan zeytinden gelen tozu çekiyor, içine yapışıyor. O kil içeride bir müddet sonra topraksı koku yapıyor. O yüzden de bunun da yine açılıp içi temizlenebilir olmalı.
Günlük mü yine?
Aspiratör
Günlük, saatlik, artık o işin durumuna göre.
aspiratör kırıcının devamı.
Yıkamanın üstünde bu.
Gerçekten özet gibi olmuş hocam. Çok iyi.
Evet, çok özet. Çok iyi yani.
Tam yani sırasıyla böyle hani çok güzel olmuş.
Acayip. Evet. Çok güzel oldu.
Peki aspiratörden sonra mı kırıcıya gidiyor?
Aspiratörden sonra kırıcıya geçiyor. Veya yıkamaya giriyor. Orada makinelerin içindeki sisteme bağlı. Yıkamaya giriyor. Şimdi şu çamur gibi olmayacak yıkama ünitesi. Basınçlı su taneleri temizleyecek şekilde sarsak üzerinde olacak. Suyun içinde elek olacak ve ön kısımda gitmesini, yani zeytinin ileriye doğru itilmesini sağlayacak. Sarsak eleğiniz sağlam çalışacak. Suyun içinde kil mineralleri olacak. Durulama suyunuz olacak. 3 sistem, 1, 2, 3 parça demiştim. Üçü de iyi olmalı. Yıkamanın altı gidere yakın olmalı. Anında çekmeli giderinizde. Mutlaka yanında basınçlı su olmalı. Yıkama suyu kaliteye direkt etki eder. Ve yaprak ayırma helezonuyla burada hafif tahtalar vesaire, odunlar, taşlar direkt dışarıya atılmalı. Yapacağınız işlem bu.
Peki bir şey soracağım Mücahit Hocam. Bu kalibre yapılırken zaten orada yaprak falan ayrılmıyor mu?
Kalibreyi herkes yapmıyor.
İlk elek.
Evet. Ben onu tavsiye ediyorum bazı firmalara. Ama herkes yapmıyor.
Yağda pek yapılmıyor herhalde kalite.
Yapmıyorlar. Kırıcı. Şimdi iki farklı tipimiz var. Diskli ve çekiçli. Diskliyi çok kullanmıyoruz dedik. Saatte kaç ton taşıyacağınız önemli. Genelde bizimkiler 4 tona kadar kırıyorlar. O yüzden de birbirlerinden farklı hızlarda dönü hızları var.
Çekişli kırıcı ile diskli kırıcı arasında oksidasyon farkı ve sürtünme farkı vardır. Çekişli kırıcılarda daha çok sürtünme olur. Zeytin daha çok ısınır. Polifenolleri daha çok uçurur. Diskli kırıcı daha kaliteli yağ elde eder. Ama onda da havayı çeker, oksidasyon yükselir. Aynı zamanda içine yüksek miktarda kuru zeytin girerse diskler kırılır. Birinde sıcaklık yükselir, birinde oksidasyon yükselir. Hangisini istemiyorsanız. Yani ısıtma mı ölüm mü? Artık tercihi size bırakıyorum.
Yani
Diskli kırıcı daha çok ezmeye yönelik, çakıl taşı girerse kesinlikle parçalanır. Çekişli kırıcıda dış tambur var. O yüzden her noktada başladığı ve bittiği yer kırıcınızın günlük temizliğini yapmanız gerekiyor. Ne kadar homojen kırma işlem yapılırsa o kadar iyi çalışır. Kırıcılar zeytinleri ezmeyecek, sadece kırma işlemi gerçekleştirecek. Ayrıştırma işlemi de kırıcıda başlıyor zaten. Diskte de ezmeye yönelik, çekişte parçalamaya yöneliktir. Kırıcının tam önüne eğer müşteri malı istiyorsanız tartım cihazı kolay olur sizin için.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Kırıcıdan yeşil zeytin yapabiliyor muyum? Yani kırma zeytin mesela.
Hayır.
Oradan alamıyoruz değil mi?
parçalıyor mu? Burada parçalıyor mu? Değil mi?
Burada tamamen ezme.
Orada şey vardı. Hocam geri yok yok o kadar çok. Evet burası. Diyor ki kırıcının önüne tartım cihazı konulu neden?
Çünkü müşteriler getiriyorsun. Mesela sen getirdin geldin bir ton zeytin getirdin geldin. İçinde taş, toprak, yaprak olduğu zaman bu 940 kilolara falan düşüyor.
Ha şeyden sonra hani temizlendikten sonraki şey gerçekten.
Evet. Temizlendikten sonra tartın. Bu sizi dedikodudan uzak tutar. Otomatik tarttığı için de kavga dövüş olmaz. Malaksör. Dikey ve yatay olarak ikiye ayrılıyorlar. Oksidasyon farkı. Bir de yer tasarrufu dikey malaksörlerde. Yatay malaksörlerde çok hızlı olabilmek için de son dönemde kapaksız üzeri cam olan malaksörler yapıldı artık. Hamuru kolay karıştırma olanağı sağlar. Bir defa malaksörde hava kalmamalı, müdahale edilmeli. Yani müdahale etmiyorsunuz ama hava da istemiyoruz. En yüksek 45 derece, soğuk sıkım 27 dereceye kadar. Sıcak sıkımda 28-35 derece arasında oluyor. Sıcak ve uzun süren malaksasyon işlemi sizi mayonezleşmeye iter. Kalite kayıpları söz konusudur.
Bunun geri dönüşü var mı hocam?
Geri dönüşü yok. Mayonezden sonra bir daha geri dönüşü yok. Pirina fabrikasında alırlar. Mayonezleşme olduğu zaman da
Şimdi hocam şey diyorsunuz ya mesela 28'den 35 derece olması lazım sıcak sıkım. Ama şeyde diyorsunuz ki en yüksek
pirina sıkacağım, dip sıkacağım.
O zaman.
35 ile 45 arasında pirina ile dipe sıkılan. O yüzden tek taraflı düşünmüyoruz ya, geniş. Katı su, kara su, yağ sıcaklıkları birlikte aynı yere girdiği zaman bir boşluğa girerler, suyla karışırlar ve artık zeytinyağı kaçağınız çok olur. Eğer çok sıcak ve çok döndürürseniz. Sıcaklığa duyarlı termostat yaptırabilirsiniz kanatlara, malaksör iç kanatlarına. Hamurun kaç derece olduğunu net öğrenirsiniz. Kalifer kazanı da bu otomatiğe bağlanır. Böylelikle otomat sistemine göre çalışırsınız. Makineler poyraza karşı konulmamalıdır. Poyraz bu taraftan esiyor ya, makineleri bu duvara koymuyoruz. Soğukla ilişkili sıcaklığı çok şey yapar. Fabrika içi sıcaklığı 16 derece olmalıdır. Böylelikle hamur aşırı nem yapmaz. Bak bunlar çok pislik bilgiler. 1 milyon dolarlık ama. Ve 22-26 devirle çalışır. Malaksörde iş bittikten sonra üst açılır. Kokusu deterjan veya kostikle yıkanır.
O şeyden dolayı mı hocam? Hani 16 derece olmalı diyorsun. Hani nem olur, küflenme olur.
Tabii. Ortamda nem sürekli olur. Biz onu istemiyoruz.
Peki onların kostik miktarı nasıl ayarlanıyor hocam? Yıkama için
Zaten o kendi ayarlanıyor ya. Yüzde şeyle başlıyorsun. 2-3'le başlıyorsun. Bakıyorsun yıkamıyor, çıkarmıyor. 4'e 5'e çıkarıyorsun. Daha da sinirlendiysen daha da sinirli bir şekilde daha da yükseltiyorsun. Çünkü bir tane oğlan vardı bizim. Verdik ona şeyleri, makineleri, separatörde özellikle. Git dedik bunları iyice çıkar. Bu önce yazık fırçayla çıkarmaya çalışmış. Ama bak şimdi burada hata onda. Separatör çanaklarını yıka. Demiyor ki ben bu separatör çanaklarını neyle ve ne şekilde yıkayayım. Tecrübeye sormuyor. Gitti orada oturdu. Üstü başı şey fırçayla böyle harala harala çıkmıyor. Çıkmaz zaten. Sonra geldi bir deterjan aldı. Deterjan çıkarmaz. Birisi demiş sıcak suyla kostik bas demiş. Sıcak suyla kostik basıyor. Bu arada tabii bizim kulaklar çınlıyor. <laughs> Orada. Biz de sesimizi çıkarmıyoruz hiç. Ondan sonra zaten oyalanacak yer arıyoruz. Onu da oyalayacak yer arıyoruz. En sonunda kostik bas demişler. Bayağı sağlam kostik bastı. Coslattı ama. Ellerine gelmedi çok şükür ama şey temizlendi. Tertemiz oldu. Yeni gibiydi şeyler. Dedim bu stajyerleri seviyorum böyle. <laughs> Yani
Bir de böyle yapacaklar.
Hocam stajları nerede yapsak acaba?
Hamur pompasını da yapalım.
Tavsiyeniz var mı?
Yok. Hamur pompası 3 fazla su verilir. Yalnız bu 3 faz kalmadı artık. Hamur akmıyorsa su yükseltilir. Hamur akışkan olmalıdır burada. Her parti için ayar değiştireceksiniz. En fazla 15 dakikada boşaltıyorsunuz. Çok hızlı boşaltıyorsunuz. Hamur pompasına çok yüklenirseniz dekantörü patlatırsınız. Buna dikkat edeceksiniz. Sürekli gözünüzde dekantörün çıkış ağzında olacak. Eliniz, ayağınız, her şeyiniz oralarda olacak. Dekantörde bir sorun çıktığında önce hamur pompasına bakın. Önce sıvılar çıkar, sonra sulu hamur çıkar. Ama çok suluysa su kalır, hamur çıkar. Anlaşıldı mı? Önce su geçer, sonra sulu hamur çıkar. Ama ortam çok çok suluysa artık şey kalır. Mesela burada şöyle yıkama yaptınız malaksörü. Yıkama yaptıktan sonra sulu hamur gider, çekirdekler kalır. Çekirdekler hamur pompasını yer, arkada su bırakır. O yüzden de malaksörün yıkanması %15'lere düştüğünde yapılmalı. Daha fazla değil. Yeni partiye girmeden önce mutlaka su koyup patlatılmalı. Su dekantöre verilip dekantörden akıtılmalı. Bu hamur pompasından yaptığımız işlem. Bu dekantör, tabi bunlar 3 faz eski sistem. Şimdi 3 faza göre anlatmışım ben bunları. Evet, dekantör devrini iyi ayarlamanız gerekiyor. Yani buradaki devri siz ayarlayamıyorsunuz ama dekantörün devrini ayarlayamadığınız zaman su girişi ve hamur girişine göre siz bu kaliteyi ayarlamanız lazım. Kurak havalarda gelen zeytinleri erken hasatlarda su öncesinde mutlaka malaksöre vermeniz lazım. Sonra dekantöre yine kısmi bir su vererek içeriye giriyorsunuz. Mutlaka operatörlerden şey alıyorsunuz.
Şey, Mücahit Hocam, o suyu o şey zeytini şey yapmadan önce mi suyu koyuyorsunuz makinenin içine?
Ben sizin yerinizde olsam çok kurak bu yıl gibi kurak yıllarda kırıcıdan hafiften veririm. Malaksörde çevirirken hafiften veririm.
Her şey çevirirken veriyoruz.
Malaksörde de hafiften veririm. Dekantörde de hafiften veririm. Ve mutlaka kendi bölgenizin çeşit, toprak koşulları, iklim ve bakım işlemlerine göre dekantörün alt üst limitlerini bir yere not alın. Dekantörün sarsak eleğinin üzerine fan konulması uçucu yağların okside olarak fabrikada kalmasına neden olmaz. Onu dışarıya çıkartırsınız. Fabrika içinde hiçbir şekilde zeytinyağı kokusu duymamalıyız. Duyduğumuz zaman bu koku bir müddet sonra okside olur.
Veya iyi havalandıracaksınız. Separatör. Separatör ve dekantör arasındaki fark katı madde oranı %10'dan fazla dekantörde kullanıyor. Biz ondan azsa separatör kullanıyoruz. Otomatik ve manuel separatörlerimiz var. Manuelde posa tambur sökülür, elle temizlenir. Otomatik separatörlerde de su basıncıyla şey yapılır. Plaklar var, plakalar var. Onların içinde zeytinyağı temizlenerek yukarıya doğru çıkış gerçekleşir. Mutlaka bir 2500-3000 çalışma saatinde minör bakım, 5-6 binde de majör bakım yapmak durumundayız. Sorusu olan var mı?